Ben üzerime düşeni yaptım. Gerisi Ömer'e kaldı.
Yetişemez.
Muhterem inatçı çıktı. Kolay kolay canını teslim edecek gibi değil.
Hayırsız sırık adamın kalbini çok yormuş. Dayanmaz. Bahse var mısın?
Bende tesbih var. Sen ne koyacaksın?
Dört parmağım orada. Onları koymuşum. Yetmez mi?
Eyvallah. Her bir parmağın için bir can alacağım onlardan.
Ben tespihi alayım da sen ne alıyorsan al.
Babanı öldürdüğün yeri buldum şerefsiz. Bekle, geliyorum.
Aferin. Kafan çalışıyormuş. Kalmayı çok isterdim ama... Muhterem, gidin artık beni oğlumla yalnız bırakın dedi. Ee, hep baba sözü dinlerim. Ama acele et. Muhteremin fazla vakti kalmadı. Senin yüzünden bahsi kaybedersem çok kızarım sana ona göre.
Acele et Fuat, acele et. Şu şerefsizi yakalayalım bir an önce. Tamam.
Ali'm, iyi misin? Bir şey mi oldu?
Kardeşim savcı gelmeden içeri giremezsin.
Birader babam içeride.
Sakin birader, sakin. Acım var, anlıyoruz. Sakin, tamam.
Madem anlıyorsun bırak adamı. Baba. Baba. Baba.
Beni affet baba.
Söyle şerefsiz. Ben Tatar.
Ben dedim ki Ömer yetişir, kurtarır babasını. Doğan yetişemez dedi. Bahse girdik. Kim kazandı Tatar?
İkiniz de benden birer mezar kazandınız. Hediyenizi en kısa sürede vereceğim.
Sıra sende Tatar.
Senin için de bahse girdik. Senin baban da yok. Sahi kimi alacağız senden?
Yüreğiniz varsa gelin beni alın. Hadi. Çıkın karşıma, bekliyorum.
Bak şimdi öfkeyle o telefonu falan kırmayasın. Orada babasının Ömer'e vasiyeti var. Bırak izlesin sırık. Baba hatırası kıymetlidir. Bunu en iyi biz biliriz.
Sana söz. Sana bunu yapanlardan hesabını soracağım.
Babamı kaybettik.